Sevgili arkadaşlar, Eymen çok güzel bir oyun bulmuş. Evet. Bas oraya. Bakalım nasıl güzel oynayabilecek misin? Bas, düğmesi var mı onun orada? Bak bu düğmelerine basacaksın, tamam mı? Hadi hadi oyna, vur onları. Evet sevgili arkadaşlar. Eylül diyor ben de oynayacağım diyor. Haydi bas düğmesine bas. Hadi vur. Vursana onu, düğmesine basacaksın. Oo Yusuf Eymen oraları dağıttın sen ya. Her tarafı vurdun. Hadi önünde işte geçiyor, vursan onu. Niye vurmadın? Düğmesine de bas, düğmesine bas. Elinde düğmeler var ya, elinde elinde. Elinde elinde. Yusuf Eymen burada burada. O su bizim değil. Öbür düğmeye de bas. Öbür elindeki düğmeye de bas. Ama o bu mu? Gördün mü? Evet, Yusuf Eymen oyunu çözdü sevgili arkadaşlar. Oo harika. Bak vurmak istediğin o değil, o çalışmıyor Yusuf Eymen, o çalışmıyor. Öbürü çalışıyor, öbürü Yusuf Eymen. Bu çalışmıyor bak, o çalışıyor sadece. Hadi vur vur, vursana vursana, vur vur. Gördün mü, onu vurdun. Şimdi onları vur, onları vur. Yukarı yukarı. Yukarıya yukarı. Evet onu karşıda karşıda. Evet evet onları vur. Vur onları, sana gelmesinler. Sana gelmesinler, tamam mı? Vur onları, vur vur vur. Ortadakini vur. Ortadakini vur. Hiç vurmuyorsun ki. Aa şimdi vurdun. Harika, onu da vurdun. Onu da vurdun. Süper oldu. Aa burada bir tanesi var. Koş. Aa geldi sana, kafasını uzatıyor. Aa! Yusuf Eymen. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor. Kaldır kaldır. Aha orada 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 orada. Bak gördün mü, önüne geldi. Aa sana ateş fırlatıyor. Bak ateş fırlatıyor onlar. Ateş fırlatıyor sana Yusuf Eymen. Önüne bak. Kafasını vur, kafasını vur, kafasını vur. Büyük savaşçı Yusuf Eymen. Ne güzel oynuyorsun sen böyle. Ne oynayacaksın sen burada? Hı. Olabilir.
Zeynep oynamak istiyor musun? Burada mı oynayacaksın? Evet, oynayacak mısın burada kızım? Çalıştıralım mı? Önüne bakmıyorsun, seni alacaklar şimdi onlar. Sana ateş fırlatıyor. Ateş fırlatıyor sana. Gördün mü, seni vurdu. <laughs> Yusuf Eymen ne yapıyorsun? Bitti. Evet sevgili arkadaşlar. <clears throat> Onu bitirdik. Başka hangi oyun var acaba? Hangisini oynayacaksın? Onu mu oynayacaksın?
Ben ona binmeyeceğim.
Hangisine?
Şuna.
<clears throat> Hadi hangisine bineceksen bin.
Ben
Hangisi?
şuna bineceğim.
Ona mı binmek istiyorsun? Karar ver, onu çalıştıralım. Hangisi? Ama babacığım bu büyükler için sen bunu kullanabilir misin?
Kullanamam o zaman. Ben de bunu kullanıyorum.
Bunu mu kullanacaksın? Dur, dur.
Evet, let's go. Let's go. O canavarı sevmiyorum o canavar.
Nereden çalışıyor bu? Nereden çalışıyor?
Şurada bak.
Oo, sen biliyorsun, dur. Çalıştıralım.
Baba, maskemi çıkartabilir miyim?
Çalıştı. Yok, maskemizi çıkartamayız. Dur, çalıştırıyorlar. Evet.
Bak şuraya.
Bir dakika dur. Evet, çalışıyor Yusuf Eymen.
Baba, babacığım.
Efendim oğlum.
Bu bitince bunu kullanabilir miyim?
Dur, çalıştırıyorum ben, dur.
Babacığım. Babacığım.
Hı.
Bu bitince sana bunu kullanabilir miyim?
Tamam, binebiliriz.
Tamam.
Niye çalışmadı?
Dur, boş ver.
Evet, geliyor. Başla. Başla, gaza bas. Bak burada gaz var, gaza ben basayım. Hadi sen, tamam sen sür, ben basayım. Evet sevgili arkadaşlar, ormana doğru girdik. Yusuf Eymen çok güzel bir araba sürüyor. Şimdi ormanda gidiyoruz. Yarış arabası da ne kadar güzel gidiyor. Sakın çarklar, ona vurduk. Bunun üstüne çık çık çık, fırlat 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 bizi. Oo, hızlı gaz verdin sen. Gaz verdi. Aa, şimşek çaktı. Bas arkaya doğru, çek onu, çek çek çek. Turbo ateş et. Oo! Sakın yoldan çıkma. Aa, yoldan çıkma, yoldan git, tamam mı? Ne kadar güzel direksiyon kullanıyorsun sen böyle.
Bak önüne bak, araban kaza yapacak. Aa, suya girme sakın, tamam mı? Çarptın. Yoldan çıktın. Düştün aşağıya. Aşağı yola indin. Yolunu düzelt. Gaz ver, gaz ver, gaz ver, gaz ver. Aşağı yola düştük tekrar. Çok güzel gidiyorsun, haydi. Geç oradan, geç, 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 geç. Aa, neredesin sen böyle? Evet, ormanlar arasından geçtik. Aşağıya düştük. Tekrar yolumuza gelelim. Bas gaza, onu ileri çek. Çek onu. Dur. Bak gördün mü, aşağı çekince hızlanıyor bu. Aferin, direksiyonu çevirmen gerekiyor. Direksiyonu. Evet, o şekilde yoldan gitmen gerekiyor. Tekrar düştük. O oradan da düştük. Koş koş koş, yoldan çıkma sakın, tamam mı? Yoldan çıkma. Direksiyonu düzgün tut. Direksiyonu düzgün tut. Yoldan çıkma sakın. Oo, yoldan çıktın Yusuf Eymen, yoldan çıktın. Önüne bak, direksiyona bak, direksiyonu tut, direksiyonu tut. Baba gibi sür arabayı, baba gibi sür. Baba gibi sür. Efendim kızım. Sakın yoldan çıkma, yoldan çıkma. Direksiyonu sağlam tut. Baba gibi sür arabayı, baba gibi, baba gibi. Yana doğru git, yana doğru git. Araba, direksiyonu arabanın gittiği yöne doğru ayarlayacaksın, tamam mı? Sevgili arkadaşlar, Yusuf Eymen kocaman büyük usta şoför oldu artık. Arabalar kullanıyor. Kaç oradan, kaç kaç kaç. Harika. Harika. Evet, yolumuzu... Aa, çukura düştük. Her tarafta ateş yanıyor. Aa, ateşin içine düştük. Arabamızın tekeri patlayacak sanki. Çıkabilecek miyiz acaba buradan? Abi ateşe yine düştük. Evet, evet. Yusuf Eymen önüne bak.
Nasıl gidiyoruz?
Tamam, baksın, onu tutsun, bir şey olmaz. Onu tutsun, tutsun. Sen
Nasıl tutalım?
onu, Zeynep onu tutabilir. Zeynep onu tutabilir. Tutsun abisi, tutsun. Zeynep de direksiyonu tutuyor arkadaşlar, şeyini. Vitesini değiştiriyor.
Oldu. Hadi.
Aa, Eymen önüne bak, Eymen kaza yapacaksın, Eymen kaza yapacaksın. Evet, kaza yaptık yine. Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Baba. Bak bak bak. Ne oldu? Ne var? Ben ondan çıkartalım.
Evet, yarışımız bitiyor.
Aa, döndük.
Altı.
Aa, yoldan çıktık ve aşağı ateşin içine düştük tekrar. Bitti. Harika. Aferin Yusuf Eymen'e. Bir bay bay yapabilir miyiz? Zeynep'ciğim bir bay bay yap.
Hayır, bu ne olacak? Bu.
Oynadık, tamam, yine oynarız. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.